Evet, zıp zıp yarışı yapacağız. Bakalım en yükseğe hanginiz zıplayacaksınız? Hadi bakalım, aferin benim oğluma. Hadi zıp zıp, kocaman zıp zıp Kerem. Bakalım Yusuf ne kadar zıplıyor. Yusuf. Hadi Yusuf. Yusuf daha havalara zıplıyor. Kerem hadi. Geçmen lazım onu hadi. Çabuk zıp zıp yarışını geçmemiz lazım. Hadi bakalım, göster gücünü bize. Bakalım diğer arka... Nereye kaçıyorsun? Yarışı mı bıraktın sen? Kerem yarışı bıraktı. Hadi. Aferin. <laughs> Kerem ne oldu? Düştün mü? Bakalım. Evet, Yusuf da çok havalara zıplıyor. Yusuf hadi göster gücünü.
Benim bırakım şöyle gibi. Gerçeğim.
Hadi Yusuf. Kerem gel abiyle beraber zıpla.
Gelecek misiniz?
Hadi abiyle beraber zıpla. Oo, Emir de katıldı yarışa.
Ya bu dört kişi değil. Git.
<laughs> Emir ne oldu?
Bana bakar mısın bir dakika?
Evet, zıp zıp yarışı faciayla sonuçlanacaktı.
Bak benim yapıma bak.
Heh. Hadi bakalım.
Bakmaya gidiyor muyuz?
Bu hareket yapıyorum.
Emir. Hadi Yusuf, hadi zıpla. Emir sakinleştik mi?
Gidelim hadi gidelim.
Sakinleştik mi Emir? <laughs> Emir zıp zıp duramıyor. Hadi bakalım. Aferin. Oo, yavaş Yusuf, nasıl hızlı zıplıyorsun sen?
Yeter.
Çok hızlı zıplıyorsun. Ha? Gidelim mi? Nereye gidelim?
Hani büyük kaydırak.
Evet, zıp zıp yarışı o zaman sona eriyor. Büyük kaydırağa mı gidelim? Evet arkadaşlar, biz şimdi büyük kaydırağa gidiyoruz. Hoşçakalın.
Çocuklar orada devam edeceğiz.
Evet, çıkıyor muyuz? Evet, devam edecekmişler orada.